Koronavirüste normalleşme ile kritik durumun seyri arasında gidip gelen süreçte okullarda yüz yüze eğitimle ilgili önemli bir karar alındı. Buna göre yüz yüze eğitimin tüm sınıflarda başlatılma kararı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından değil, o illerde valilik tarafından verilecek. Okulların tamamen tüm sınıflar için açılması şartları da belirlenmiş olurken Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan da önümüzdeki haftaya ilişkin önemli son dakika açıklamaları geldi. Bu açıklamalar neler? Ayrıntıları Ankara'ya gideceğiz. Ece Altuğ bize aktaracak. Sözü Ece'ye bırakalım.
Pelin, artık yüz yüze eğitim için geri sayımın başladığını söyleyebiliriz. 15 Şubat itibariyle köy okullarında başlamıştı aslında ama 1 Mart'ta tüm ilkokullar artık yeniden sınıflarına dönecek. 8. ve 12. sınıflar, yani sınav sınıfları da yine ders başı yapacağını söyleyebiliriz. Tabii bildiğimiz şu, haftada 2 gün okula gidilecek ve gruplara ayrılacak sınıflar seyreltilmiş bir şekilde ders başı yapacaklar. Ama bundan sonraki süreçte karar valiliklerde olacak. O ildeki vaka durumuna göre öğrencilerin gideceği ders sayıları, girecekleri ders sayıları, okula başlama, çıkış saatleri de yine valilik tarafından belirlenecek. 2 gün okula gidecekler demiştik. İşte aslında 5 güne de çıkarılabilir ama bunun da kararını yine valiliklere bıraktığını söyleyebiliriz Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Tabii şunu da altını çizmekte fayda var. Hangi dersleri alacak öğrenciler? Özellikle de İlkokullarda temel dersler yüz yüze verilecek. Türkçe, matematik, hayat bilgisi ve İngilizce. Yine bunun dışında 4. sınıflarda ilkokul din bilgisi, din kültürü ve ahlak bilgisi dersi de yine haftada 2 saat göreceklerini söyleyebiliriz. Bunun dışında müzik, resim, beden eğitimi ders gibi derslerde yine uzaktan eğitimle verilmeye devam edilecek. Ama bunun dışında lise geçiş sınavına hazırlanan 8. sınıf öğrenciler var ki onlar da sınava hazırlanacak şekilde ağırlıklı konular görecekler. Fen bilgisi, matematik, Türkçe, sosyal bilgiler ve İngilizce olduğunu söyleyebiliriz. Yüz yüze görecekleri derslerin bunun dışında yine 12. sınıflarda yüz yüze eğitime başlayacaklar. Onlarda da yüksek öğretime giriş sınavına yönelik konular, dersler ağırlıklı olacaktır diyebiliriz. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un açıklamalarına bakacak olursak geçen hafta aslında başladığını hatırlatmıştı köy okullarında yüz yüze eğitimin ve önümüzdeki haftada yeni geçecek kademeleri işaret etti ve aslında kritik bir süreçte olduğumuzu ifade etmişti. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da kritik 2 hafta ortasındayız ifadesini kullanmıştı ve dediğimiz gibi artık 1 Mart itibariyle de kademeli yüz yüze eğitime geçişte de önemli bir adım atılacak diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.